Anaokulu mu ana sınıfı mı? Bu soru bana çok fazla geliyor ama ben kendi deneyimlerimi anlatmadan önce bu soruyu size de sordum. Sizden gelen cevapları da altlara ekleyeceğim. yedi yıl ana sınıfında çalışmış biri olarak ilk söyleyeceğim şey, ana sınıfında mesleki anlamdaki gelişmeleri kendi çabanla takip etmek zorunda kalıyorsun. Bu konuda idareleri tarafından çok fazla desteklenmiyorlar. Diğer branşlar daha aktif oluyor. Toplantılarda bile size dair çok bir şey olmayabiliyor. Bu da ister istemez öğretmene kendisi geri plana atılmış gibi hissettiriyor ve en önemlisi idarecileriniz de okul öncesi eğitimle ilgili çok fazla yeterli bilgiye sahip olmayabiliyor. Fiziksel şartlar da biraz daha zor çünkü genellikle bahçe etkinlikleri için teneffüsü beklemek zorunda kalırsın ya da tuvaletler koridordadır. Bu da öğretmen için ister istemez kaygı dolu ve daha yorucu bir süreç haline geliyor. Ana sınıfında da tabii ki hazırlamanız gereken evraklar oluyor ama çok fazla denetime tabi tutulmadığınız için aslında sınıfta siz ne yaparsanız öğretmen olarak bundan siz sorumlu oluyorsunuz. İdarecileriniz bu alanla ilgili çok fazla size soru sormuyor. Anaokulundaysa tablo biraz farklı, daha dinamik bir süreç var. Panolar, evraklar, denetim, servis, nöbetçilik bunlar biraz daha yoğun geçiyor. Yani yorucu yanları çok ama bence çok kıymetli bir artısı var. Kendi alanından olan yöneticilerle çalışıyorsun. Bu da öğretmen için çok daha avantajlı bir duruma dönüşüyor. Durum neyi neden yaptığını sürekli anlatmak zorunda kalmadığın için seni daha anlaşılır kılıyor ve bence mesleki anlamda da destekliyor. yedi yıldır da anaokulunda çalışıyorum ve ben kendi adıma çok memnunum. Bundan sonraki süreçte de olabildiğince anaokulunda ilerlemek istiyorum. Herhangi bir bahçe etkinliği yapmak istediğimde alan her zaman müsait. Tuvaletlere ulaşım daha rahat, fiziksel şartlar çok daha iyi. Evet, pano ve evrak biraz daha denetim olarak bu tarafta daha sıkı olabilir ama artıları benim için çok daha fazla ve bence mesleki gelişim noktasında da daha dinamik. Özellikle projeler, pilot okul olma gibi şeylerle aslında genel olarak bütün gelişmeleri çok yakından takip edebiliyorsunuz. Aslında işin özü şu, çalıştığın okulun idaresi ve öğretmen arkadaşlarının birbirine olan yaklaşımı nasıl? Çünkü her şey burada şekilleniyor. Benim gözümden değerlendirme bu şekilde. Sizin eklemek istedikleriniz varsa yoruma beklerim.